Hepimiz Dorian Yates'i tanıyoruz. altı kere mister Olympia şampiyon olmuş. Bu videoda Dorian Yates'in göğüs ve ön kol antrenmanını sizinle paylaşmak istiyorum. Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, I F B B şampiyonu. Hamovita Film Çekim Şirketi ile yine sizinle birlikteyiz. Sizin için güzel bir video hazırlamışım. Dorian Yates'i dediğim gibi hepimiz biliyoruz. Muhteşem bir genetiğe sahip ve çok sert ve ağır idmanlar yapardı. Dorian Yates'in e, seri antrenmanların hepsini size videosun e, hazırlamışım. Tek tek size anlatacağım. Bugünlük sadece göğüs ve ön kol antrenmanı. Bakalım bu şampiyon göğüs ve ön kol gününde hangi hareketleri yapıyordu? Dorian Yates her zaman diyor ki ben antrenman öncesi on beş dakika mutlaka kendisini güzelce ısıtırdı. Esnetme hareketleriyle, hareketleriyle bisiklet olsun, açma germeler olsun, güzelce kendisini ısıtıp sonra idmana başlardı. Dorian Yates incline chest press yapardı. Bu hareketi dört set yapardı. dört set altı ta sekiz tekrara kadar. İlk iki setini bu hareketin toplam dört set yaptı ya, ilk iki setini biraz hafif kilolarla fazla tekrar yapardı. Son iki setinde tükenişe kadar devam ederdi. Bu arada arkadaşlar Dorian Yates'in ben antrenman programlarını kendi yazdığı kitabından buldum. Orada Dorian Yates kendisi tekrarlarını şöyle yazmamış ki mesela bu hareketi üç set, örneğin sekiz tekrar yapıyorum. Bir tane e, bir şey e, hazırlamış zaten, onun üstünde yazmış. İngilizcesi bir R M. Burada gördüğünüz bu bir R M mesela örnek o şeyde yazmış ki atıyorum bir hareketi ilk setini bir R M'in yüzde yetmişi ile yapıyorum. İkinci setini bir R M'in yüzde seksen gücüyle yapıyorum. O demek yani yüzde yetmişi gördüğünüz size zaten gösterdim. on üç tekrara hemen denk geliyor. Mesela yüzde doksanı altı tekrara denk geliyor. Ben sizin işiniz zorlaşmasın diye o bir R M olayını kendim tamamen e, araştırdım. Tekrarlarını çıkardım. Size sadece işiniz kolaylaşsın diye tekrarlarını söyleyeceğim.
Ondan sonra e, dediğim gibi ilk hareketimizle tekrardan e, başlayalım. İlk hareketimizi e, Dorian Yates'te incline chest press yapıyordu. İlk iki setini dediğim gibi ilk setini bir bayağı hafif kilo ile yapıyordu. Hafif kilo ile kırk tekrar. İkinci setini kiloyu biraz arttırıp on üç tekrar yapıyordu. Üçüncü setini de e, bir tık daha arttırıp yine on üç tekrar yapıyordu. Son setini arttırıp altı ta sekiz tekrara kadar yapıyordu. Bu özellikle son setlerinizde siz eğer yapmak istiyorsanız mutlaka bir buddy'niz olsun. Çünkü son bir iki tekrarı ağır kiloda mutlaka desteğe ihtiyacınız olacaktır. İkinci hareketi chest press machine. Makinede göğüs pres yapıyor. Bu hareketi iki set yapıyor. İlk setini on üç tekrar, ikinci setini altı ta sekiz tekrar arası yapıyor. Üçüncü hareket incline dumbbell fly. İki set yapıyor. İlk setini orta bir kiloyla on üç tekrar. İkinci setini ağır kiloyla altı ta sekiz kadar arası yapıyor. sekiz tekrar. Dördüncü hareket e, overcross veya crossover. Herkes bir modelde diyor bunu. E, bu hareketi tek bir set yapıyor. Tek bir set. altı tekrar ta sekiz tekrar arası. Burada göğüs antrenmanı bitiyor ve demiş ki her e, harekette, her setlerin arasında iki dakika dinlenme molanız olsun. Göğsü bitirdi. Şimdi ön kola geçecek. Dorian Yates diyor ki göğsü bitirdikten sonra bir beş dakika dinleniyorum. Sonra ön kola geçiyorum. Güzelce mental olarak da kendimi hazırlamış oluyorum o esnadaki. Geçip ön kolu da güzelce patlatacağım. Ön kolda da ilk hareketi incline biceps dumbbell. Sehpayı biliyorsun, incline sehpada e, dumbbell'la biceps yapıyor. Bu hareketi ilk setini on tekrar yapıyor. İkinci setini kiloyu arttırıp altı ta sekiz tekrar arası yapıyor. Ön kolun ikinci hareketinde biceps barbell curl ama Z barla bu hareketi iki set yapıyor. İlk setini on üç tekrar, ikinci setini kiloyu arttırıp altı ta sekiz tekrar arası yapıyor. Üçüncü ön kol hareketi Biceps Scott Z ama e, bunu makinesinde yapıyor. Tek kolla tek tek yapıyor. Bu hareketi de sadece bir set yapıyor. Ağır kiloyla altı ta sekiz tekrar arası yapıyor. Bu arada Dorian Yates asla bilek kaslarını çalıştırmazdı. Ama videolarında görüyoruz ki muazzam, muhteşem ve bayağı bir büyük bilek kaslarına sahip. Tabii ki genetik de burada çok etkili. Bu arada arkadaşlar, eğer amatörsanız çok ağır kilolarla, mesela Dorian Yates'in yaptığı gibi altı sekiz, sekiz tekrarların arasında zorluyor kendisini, arkadaş veya hocası ya body desteğiyle yapıyorsanız siz o kadar yapmayın. Amatörlere tavsiyem on on iki tekrarın altına inmeyin. Yani kilonuzu öyle ayarlayın ki on veya on iki tekrar çıkarabilmeniz için. O yüzden çok ağır yapmayı gerçekten e, amatör sporcularımıza, amatör arkadaşlarımıza asla tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten e, sakatlayıcı bir antrenman sistemi bu. Evet arkadaşlar, bu ant-, e, antrenmanın da sonuna geldik. Dorian Yates'in göğüs ve e, biceps ön kol antrenmanıydı. E, bu antrenmanın e, içinde eğer herhangi bir kafanıza takılan bir soru varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Yorumlarınızı e, bekliyorum. Tek tek cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.